فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. Ey Beni İsrail! Size ben Tevrat kitabında bildirdim, yapmadan size bildirdim ki siz iki kere dünyayı karıştıracak, fitne fesat çıkaracaksınız. İki kere peygamber katliamı yapacaksınız. Peygamberleri öldüreceksiniz iki kere. Birincisinin vakti geldiğinde biz de sizin Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürdüler, Yahya Aleyhisselam'ı öldürdüler, İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Birincisinin vakti geldiğinde biz çok kuvvetli olan bir takım kullarımızı sizin başınıza yollayacağız. Bak, kim yolluyor? Beazna, biz yolluyoruz diyor. Kimi yolluyor? İbaden bir takım kullar. Kimdir bu kullar? Buht-ü Nassar denen dünyanın şarkına garbına hakim olan melun bir kafir. Onun hakkında Rabbimiz de buyuruyor? Kullar. Ama nasıl bir kullar? Lena. Bize mahsus kullar. O gavurlar da diyor bizim kullarımız. Sizin başınızı onlar için gönderiyoruz. İntikam alıcı ismimizi tecelli ettirmek için. Yani o gavurları size yollamakla el-müntekim, intikam alıcı ismimizi ispat edeceğiz. Dolayısıyla o kafirler bizim intikam alıcı ismimizin mazharıdırlar. Bizim kullarımızdırlar. Ama ben onlardan intikam almayacak mıyım? Öyle bir intikam alacağım ki ebedi cehennemden çıkartmayacağım. Onu ne soruyorsun? Ve ne yapacaklar? Fecâçû, girip dolaşacaklar. Hilâled diyar. Evlerinizin ortasına girecekler Mevla buyuruyor. Bak kitapta yazdım size. Böyle yapacağım. Evin ortasından karınızı alacak, kızınızı alacak, namusla tecavüz edecek, Tevrat'ınızı yakacak. O zaman bütün mukaddesatınızı yağmalayacak, evinizi başınıza geçirecek. Hiçbiriniz kenarda, köşede gizlenemeyeceksiniz. Koparıp alacaklar sizi. Ben göndereceğim diyor. İşte gönderdi. Bu ayetler kadar açık delil var mıdır elimizde? Dünya kopuncaya kadar bunlar cereyan etmektedir. iki bin üç bin senelik tarihi anlatmıyor Mevla. Tarih tekerrürden ibarettir. Kıyamete kadar böyle yapacağım demek istiyor. Kur'an-ı Kerim'i hikaye diye okumuyoruz, dinlemiyoruz. Bugüne tatbik etmek için dinliyoruz. Bugün ne oluyor dünyada? İşte bu oluyor. Rabbimiz kafirleri Müslümanlara musallat. Ama bak kadın ne diyor? İyi ki şimdi yolladı. Bir tanesi diyor ki benim kocam abdest namaz nedir bilmezdi, sırplarla şarap içki alemde gezerdi. Şimdi diyor namaza başladı, cephede namaz kılıyor elhamdülillah. İyi ki bu bela geldi de diyor biz Allah'a döndük. Rabbimiz sevdiğini zorla sopayla ne yapıyor? Kendisine döndürüyor. Hani Nasrettin Hoca girdi bir helvacı dükkanına.
Yedi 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 para yok bir şey yok. Çıkarken herif para soruyor, ne parası soruyordu ona. Ya burası efendim ziyafet yeri değil ki ya, parayla yemek yeridir bu. Yahu dedi ben de para mara yok, neyimi alacaksanız alın, ne yapacaksanız. Bunu iyi bir dövdüler, ıslattılar. Bir yandan dayak yiyor, bir yandan diyor ki yüzsüzlüğe vuruyor işi. Bu ne âlâ memleket diyor. Döve döve helva yediriyorlar. Allah-u Teala adamı zorla cennete sokacak ya. He? Kulum, sen Müslümansın. Evet. Bak, sana çok para veririm, imkan veririm, madde menfaat veririm, tuzunu kuruturum, tıkını yer, tıkırını yerine getiririm ama sen bu imkanları kullanmayı beceremezsin, cehenneme kullanırsın onları. Onun için seni aç edeyim, açık edeyim, fakir edeyim, dövdüreyim, hakaret edeyim, hapse tıktırayım, işkence yaptırayım. Sen de böylece bana dön de zorla da olsa cennete gir. Ben seni illa cennete sokacağım diyor. Rabbimizin velayeti, Rabbimizin dostluğu aşikar değil midir arkadaşlar?